Hatay'da yirmi yıldır çiftçilikle uğraşan Mehmet Bebek, altı yıl önce aldığı devlet desteğiyle çilek üretimine başladı.
Bir dönüm devlet desteğiyle başladı biz bu işe. Ondan sonra işte e, çoğalttık, iki dönüme çıkardık. Sonra on beş dönüm, sonra otuz dönüm, sonra seksen dönüm civarında şu an ekili arazimiz var.
altı yılda işlerini büyüten Bebek istihdam da sağladı.
Bir dönüm ektiğimde çileği kendim e, ailemle, mesela eşimle ve kendim yapıyorduk işçiliğini. Ama şu an seksen dönümün üzerinde çilek ekili arazimiz var. Aşağı yukarı yanımızda yetmiş seksen kişi eleman çalışıyor. Yani günlük olarak altmış yetmiş tane elemanımız çalışıyor burada.
Üretici Mehmet Bebek pazar sıkıntısı yaşamadıklarını dile getirdi.
Bugün Hatay'da bu bölgede aşağı yukarı dört yüz beş yüz dönüm çilek ekili araziler var. Tüccarlarımız ayaklarımıza geliyor. Artık burada çileği, yani pazar şeyimiz, hiç sıkıntımız yok. Direkt şu an yurt dışına biz mal gönderiyoruz buradan. Çileğimiz tarlada hiçbir şekilde kalmıyor. Çıktığı gün soğuk havaya giriyor. Soğuk havadan diğer gün doğru dış ülkeye gönderiliyor.